Sevgili izleyenler, Söz Sizde programından merhabalar. Hayatta öyle şeyler yaparız ki vay be ben bunu da mı yaptım, helal olsun bana. Ne kadar cesaretliymişiz, bir daha olsa yapamam deriz sonrasında. Buna çılgınlık diyoruz. Bugünkü konumuzda hayatınızda yaptığınız en büyük çılgınlık nedir? Mikrofonlarımızı İzmitli vatandaşımıza çevireceğiz. Bakalım cevaplarımız neler olacak, birlikte öğrenelim. Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Ali.
Ali Bey, hayatta bazen öyle şeyler yaparız ki ne kadar cesaretliymişiz deriz.
Evet.
Buna da çılgınlık diyoruz.
Evet, çılgınlık.
Sizin hayatınızda yaptığınız en büyük çılgınlık nedir?
En büyük çılgınlığım Avrupa'da gezmek. Kız arkadaşımla beraber gidip gezmek.
Güzel bir tur yaptım diyorsunuz.
Evet.
İyi ki de yapmış mısınız?
Her zaman evet.
Bir daha olsa bir daha yapar mısınız?
Yine yaparım.
En büyük çılgınlık olarak bunu görüyorsunuz.
Evet.
Peki, teşekkür ederim o zaman.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Murat, hayatta bazen öyle şeyler yaparız ki ne kadar cesaretliymişiz deriz sonrasında. Senin öyle dediğin bir konu var mı? Yani hayatta yaptığın en büyük çılgınlık.
Var. Arkadaşlarımla büyük bir binanın içinde 3 tane polis oturdu apartmana. Üçünün de ziline basıp kaçmıştık ve polisler bizi kovalamıştı.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Ben Cafer Bayrak.
Cafer Bey, hayatınızda yaptığınız en büyük çılgınlık nedir?
Vallahi en büyük çılgınlık Suudi Arabistan'a dil bilmemekle gittim. En çılgınlığım oldu.
Merhaba, adını öğrenebilir miyim?
Yağmur.
Yağmur, hayatta en büyük çılgınlığın neydi senin? Hiç yaptın mı çılgınlık?
Evet.
Ne yaptın?
Annemin eşyalarını giyiyordum.
Senin hayattaki çılgınlığın bu mu oldu?
Evet.
Kandıra'da yaklaşık 30 yıldır lezzet ve kalitesiyle adından söz ettiren Mavi Köşe ikinci şubesini Kandıra İzmit yolu üzerinde açarak size bir adım daha yaklaştı.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar, ben Kerem Mutlu.
Kerem Bey, hayatta öyle şeyler yaşarız ki ne kadar cesaretliymişiz deriz sonrasında. Sizin hiç başınızdan böyle bir şey geçti mi?
Yok.
Hiç hayatınızda çılgınlık yapmadınız.
Geç. Yani yok, o kadar da yapmadım. Öyle büyük çılgınlıklar yapamadım yani.
Peki çılgınlık yapmak istediğiniz bir şey var mıydı? Yani yapmak istediğiniz bir çılgınlık diyeyim.
Ha, ya hep içimde ukde kalmıştır. Ya biraz klişeler ama böyle işte bir uçaktan paraşütle atlamak, yere 50 metre kala paraşütü açmak, böyle bir çılgınlık hayal ediyorum. Belki gerçekleşir.
Ben Fatih Mert Özbek, Kocaeli Üniversitesi Reklamcılık Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim.
Fatih Bey, şöyle söyleyeyim, hayatınızda yaptığınız en büyük çılgınlık nedir?
Hayatımda yaptığım en son çılgınlık daha 2 gün önce yaptığım sınavlar başladı biliyorsunuz, vizeler. Vizeme yetişebilmek için Adapazarı'ndan buraya bir arabayla 9 dakikada geldim.